Şimdi ise Faruk Nafiz Çamlıbel'in Han Duvarları şiirini yorumlamak üzere on B sınıfından Esin Gülen, dokuz B sınıfından Esma Nur Uzun ve on bir A sınıfından Elif Uğur ve Beyza Akçay'ı sahneye davet ediyoruz.
Yağız atlar kişnedi, meşin kırbaç şakladı. Bir dakika araba yerinde duraksadı. Neden sonra sarsıldı altında demir yaylar? Gözlerimin önünden geçti kervansaraylar. Gidiyordum, gurbeti gönlümde duya duya. Ulu Kışla yolundan Orta Anadolu'ya. İlk sevgiye benzeyen, ilk acı, ilk ayrılık. Yüreğimin yaktığı ateşle hava ılık. Gök sarı, toprak sarı, çıplak ağaçlar sarı. Arkada zincirlenen yüksek Toros dağları. Önde uzun bir kışın soldurduğu etekler, sonra dönen, dönerken inleyen tekerlekler. Ellerim takılırken rüzgarın saçına, asıldı arabamız bir dağın yamacına. Her tarafta yükseklik, her tarafta ıssızlık. Yalnızca arabacının dudağında bir ıslık. Bu ıslıkla uzayan, dönen, kıvrılan yollar, uykuya varmış gibi görünen yılan yollar. Başını kaldırmış boşluğu dinliyordu. Gökler bulutlanıyor, rüzgar serinliyordu. Serpilmeye başladı bir yağmur ince ince, son yokuş noktasından düzlüğe çevrilince. Nihayetsiz bir ova ağrattı benzimizi, yollar bir şerit gibi ufka bağladı bizi. Gurbet beni muttasıl çekiyordu kendine, yol, hep yol, daima yol, bitmiyor düzlük yine. Ne civarda bir köy var ne bir evin hayali, sonun ademdir diyor insana bu yolun hali. Ara sıra geçiyor bir atlı iki yayan, bozuk düzen taşların üstünde tıkırdayan. Tekerlekler yollara bir şeyler anlatıyor, uzun yollar bu sesten silkelenerek yatıyor. Kendimi kaptırarak tekerleğin sesine, uzanmışım, kalmışım yaylanın şiltesine.
Bir sarsıntı. Uyandım uzun süren uykudan. Geçiyordu araba yola benzer bir sudan. Karşıda hisar gibi Niğde yükseliyordu. Sağ taraftan çıngırak sesleri geliyordu. Ağır ağır önümden geçti deve kervanı. Bir kenarda göründü beldenin viran hanı. Alaca bir karanlık sarmadayken her yeri, atlarımız çözüldü, girdik handan içeri. Bir deva bulmak için bağrındaki yaraya, toplanmıştı garipler şimdi kervansaraya. Bir noktada birleşmiş vatanın dört bucağı, gurbet çeken gönüller kuşatmıştı ocağı. Bir parıltı gördü mü gözler hemen dalıyor, göğüsler çekilerek nefesler daralıyor. Şişesi is bağlamış bir lambanın ışığı her yüzü çiziyordu bir hüzün kırışığı. Gitgide birer ayet gibi derinleştiler yüzlerdeki çizgiler, gözlerdeki çizgiler. Yatağımın yanında esmer bir duvar vardı. Üstünde yazılarla hatlar karışmışlardı. Fani bir iz bırakmış burada yatmış sakinler. Baygın baygın maniler, açık saçık resimler. Uykuya varmak için bu hazin günde erken, kapanmayan gözlerim duvarlarda gezerken birdenbire kıpkızıl birkaç satırla yandım. Bu dört mısra değildi. Sanki dört damla kandı. Ben garip çizgilerle uğraşırken baş başa rastlamıştım duvarda bir şair arkadaşa. On yıl var ayrıyım Kına Dağı'ndan, baba ocağından, yar kucağından. Bir çiçek dermeden sevgi bağından, huduttan hududa atılmışım ben. Altında da bir tarih, sekiz Mart otuz yedi. Gözüm imza yerinde başka bir ad görmedi. Artık bahtın açıktır, uzun etme arkadaş. Ne hudut kaldı bugün, ne askerlik, ne savaş. Araya gitti diye içlenme baharına. Huduttan götürdüğün şam yetişir yarına.
Ertesi gün başladı gün doğmadan yolculuk. Soğuk bir Mart sabahı buz tutuyor her soluk. Ufku tutuşturmadan fecrin ilk alevleri, arkamızda kalıyor şehrin kenar evleri. Bulutların ardında gün yanmadan sönüyor. Höyükler bir dağ gibi uzaktan görünüyor. Yanımızdan geçiyor ağır ağır kervanlar, bir derebeyi gibi kurulmuş eski hanlar. Biz bu sonsuz yollarda varıyoruz gitgide, iki dağ ortasında boğulan bir geçide. Sıkı bir poyraz beni titretirken içimden, geçidi atlayınca şaşırdım sevincimden.
Ardımda kalan yerler anlaşırken baharla, önümüzdeki arazi örtülü şimdi karla. Karlar etrafı beyaz bir karanlığa gömdü. Kar değil, gökyüzünden yağan beyaz ölümdü. Gönlümde can verirken köye varmak emeli, arabacı haykırdı, işte Araplı beli. Tanrı yardımcı olsun gayrı yolda kalana. Biz menzile vararak atları çektik hana. Bizden evvel buraya inen üç dört arkadaş kurmuştular tutuşan ocağa karşı bağdaş. Çatırdayan çalılar dört cana can katıyor. Kimi haydut, kimi kurt masalı anlatıyor. Gözlerime çökerken ağır uyku sisleri, çiçekliyor duvarı, ocağın akisleri. Bu akisle duvarda çizgiler beliriyor. Kalbime ateş gibi şu satırlar giriyor. Gönlümü çekse de yarın hayali, aşmaya kudretim yetmez cibali. Yolcuyum, bir kuru yaprak misali, rüzgarın önüne katılmışım ben.
Sabahleyin gökyüzü parlak, ufuk açıktı. Güneşli bir havada yaylımız yola çıktı. Bu gurbetten gurbete giden yolun üstünde ben üç mevsim değişmiş görüyordum üç günde. Uzun bir yolculuktan sonra İnce Su'daydık. Bir handa yorgun argın tatlı bir uykudaydık. Gün doğarken bir ölüm rüyasıyla uyandım. Başucumda gördüğüm şu satırlarla yandım. Garibim, namıma Kerem diyorlar. Aslıma el almış, harem diyorlar. Hastayım, derdime verem diyorlar. Maraşlı Şeyhoğlu, satılmışım ben. Bir kitabe kokusu duyuluyor yazında. Korkarım, yaya kaldın bu gurbet çıkmazında. Ey Maraşlı Şeyhoğlu, evliyalar adağı, bahtına lanet olsun aşmadınsa bu dağı. Az değildir varmadan senin gibi yurduna, post verenler yabanın hayduduna, kurduna. Arabamız tutarken Erciyes'in yolunu, hancı dedim, bildin mi Maraşlı Şeyhoğlu'nu?
Yapma ya.
Gözleri uzun uzun burkuldu kaldı bende.
Yapma oğlum. Öndeki rahatsız olur.
Dedi, hana sağ indi, ölü çıktı geçende.
Olsun.
Yaşaran gözlerimde her şey artık değişti. Bizim garip Şeyhoğlu buradan geçmemişti. Gönlümü Maraşlı'nın yaktı kara haberi.
Aradan yıllar geçti. İşte o günden beri ne zaman yolda bir han rastlasam irkilirim. Çünkü sizde gizlenen dertleri ben bilirim. Ey köyleri hududa bağlayan yaşlı yollar, dönmeyen yolculara ağlayan yaslı yollar. Ey garip çizgilerle dolu han duvarları, ey hanların gönlümü sızlatan duvarları.